Oh! Hedas'ın yanına gitmeliyim Hedas.
Efendimiz, Ricardo geldi. Getir. Efendim. Ricardo, burada ne işin var?
Ben buraya niye geldim?
Ben de onu sana soruyorum. Niye geldin?
Sen kimsin?
Evet.
Benle gel. Benle gel. Gel gel bir şey.
Çek şu elini, bu rahatlık da ne?
Pete. Siktir git. İşimiz var. Gideyim gideyim de. Canım iki baş düşman nasıl yani neyse. Ben Petev. Bu konuyu araştırmayı amaç edindim. Ben yani Petev. Bu ne lan? Bu çok sıkmaya başladı. Oğlum birinizi gönderiyorum, diğeri geliyor. Siktir git Petebeki, siktir git. Git. Lan git.
Lordum. Allah yakışıklıymış ha. Ne saygısızlık.
Oğlum git lan. La git.
Şüphelerim bende ha.
Onu ne ara aldın lan?
Çaldım.
Şu amına koyayım senin, ver. Siktir git. Siktir git.
Hayır.
Sıkıntı çıkmasın.
Lordum.
Bir şeyler oldu. Bu eldiven delilikle güçleniyor.
Ne oldu? Leonardo. Tamam.
Ne oldu?
Sana ne oldu? Delirmişsin.
Bak bana bir şey olmadı.
Olmuş. Leonardo böyle değil. Geç otur. Otur ki anlat.
Adil bir konuşma olsun.
Leonardo. Soyadım. Nereden bildin?
Mesela soyadının Michelangelo olması gibi. Her şeyi bilirim. Ve tam adın Ricardo Leonardo Michelangelo.
Oo. Sen gerçekten bir şeyleri iyi biliyorsun ama... Dostum, aramızda gereksiz bir savaş olduğunu biliyorum ama bunu bitirmeliyiz. Bunun için gerekli nedenlerim var. Sana bunu açıklayacağım.
Anlat bakalım.
Bak, büyük oyunu bozabiliriz. Neyse, yemek ister misin?
Saçmalama. Biz buraya konuşmaya geldik.
Ye ye. Ye ye al.
Bu da ne?
Tava!
Böyle gerizekalıları nereden buluyorsun?
Tava.
Beni buraya oyun için mi getirdin?
Tava. Hayır hayır, durumu açıklıyorum. Şimdi büyük bize karşı oynanan bir oyun var kardeşim. Bunu bozabilecek sadece biz varız.
Biliyorum, baban tarafından yıllar önce hazırlanmış bir oyun.
Evet bak, babam benim kral olmamı istemedi. Bu yüzden de beni öldürtmeye çalıştı, anlıyor musun? Öldürtmeye çalıştı ve ben de aslında babamı sevmiyorum.
Evet, onu da biliyorum.
Bak birlikte bu ülkenin başına geçebiliriz. Niye yapmayalım böyle bir şey?
<laughs> Asla olmaz. Ben seni öldürmek için yemin ettim. Seninle savaştık. Asla olmaz.
Öyle öyle ama yani değiştirilmeyecek fikirler yoktur.
Pekala.
Her fikir değiştirebilir değil mi?
Hayır. <laughs> Ben Hedas'ım. Nereden geldim biliyorsun. Soyum, sülalem. Her şey bu savaş için geçerli.
Dostum beni anlamıyorsun. Sen beni anlamıyorsun. Biraz daha genel bakman gerekiyor. Sen
Bu konuşma bitmiştir.
anlamıyorsun beni.
Ben kalkıyorum.
Anlamıyorsun.
Son söyleyeceğim bir şey var mı?
Anlamıyorsun. Anlamıyorsun. Al şunu. Al. Al. Senin olsun. İhtiyacım yok bundan sonra.
<laughs> Bu oyun bitmiştir. Ülke artık benim.
Ben çoktan bittim.
Eldiven. O kadar güç. Artık hepsi benim. Hayallerimdeki kadar güzel. Hünkârım buyurun. Sen kimsin? Peteviç. Bitmediniz lan. Peteviç de kim? Yaram ne kanar ne kabuk bağlar.
Yemi yuttu. Şimdi onlar düşünsün.
Oo, prenses.
Petev 4.
Heh.
Ne yapıyorsun lan?
Ulan manyak, eldiveni Hedas'a vermişim.
Uzun süredir görmedim seni. Neredeydin?
Ben de görmedim. Ben neredeyim?
Tamam. Siktir git. Amına kodum malı. Siktir.
Ay ben sikme her şey.
Ben Pete. Ve ben bir deli değilim. İsimsizler Birliği'nin ismini araştırmakla görevlendirildim canım ve bunu en iyi şekilde yapacağım ve ben dediğim gibi Petev'im.